Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam. Şurada. Şurada. Artık helikopterler de geliyor diyecektim. An. Arkadaşlar ama bu bölümden bayağı yapacağımız için. Bunu sen şunu takacak mı? Üşürsün.
Yok, işim yok. Ne alaka?
Alaka ne alakası kardeşiyse karşıyız.
Oha, bunu ben ilk defa duydum. Diğerlerini duydum da. Bu ne alaka?
Ama alaka arkadaşın olursa alaka işte o zaman başlar.
Tamam tamam. Şu an o laf sokma videosu da değil mi?
Ee,
Ya o videoda hatırladım kendime.
laf sokarım yerinde.
Kend...
Sonra
Yani kendime laf sokmuştum o video, hatırlıyorsunuz değil mi?
bak.
Çok eski videolarımızdan da o video ya.
He, sonunda arkadaşlar bakın. Bakın.
Şu an uçuyoruz.
Ben niye biraz yomuldum? Lan.
<laughs> Niye herkes?
Görevliler bile kaçıyor. Tövbe estağfurullah. Heh. Ya tövbe. Hadi. Kabul.
Arada sırada kamera şey sak, e, sallanabilir.
Evet. Ee, tekerleği patlatmak istemiş şimdi.
Oo.
Arkadakiler giderse.
İki yıldız.
Hı?
Dur. Benim ben niye kaçmıyorum?
Ne?
Araba. Arabam.
Nerede?
Arabam. Arabam maço.
Nevin ablalar orada.
Çift kalem aleti seviyorum Daçi.
Nevin ablalar orada. Evet.
Aga bak.
Evet.
Oha. Dur. Ben artık o kadar çok öldüm ki her öldüğümde daha çok kan geliyor. Nasıl? Yo, yaralarım var mı şu an? Oha, yüzüme bak.
Yok ya, Nevin abla zaten başka bir yere gitti.
Yüzü.
Kemal nerede?
Yakınlaştırayım mı?
Kemal nerede?
Arkadaşlar verin. Yüzüne bakın. Morarmış, her şey olmuş. Arkadaşlar o zaman videolarında sonuna geliyoruz. Rastgele aboneye bunu vereceğim. Görüşürüz. Bay bay.